Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goblin köyüne gidiyoruz. Şu an Goblin köyünü farmlayacağız arkadaşlar. Videoyu yolda açmak istedim. İnşallah D C olmayız. Tek şeyim o. D C Premium'un on sekiz günü kaldı. Maalesef ee, üzülerek söylüyorum ki arkadaşlar, D C Premium'un çoğu şu D C problemleri, yani disconnect problemleriyle E, gitti. Yapacak bir şey yok. Umarım N T T bunun telafisini verecektir. on iki günlük premiumum şu an boşa gitti çünkü on iki gündür nereden baksanız oyunu oynayamıyoruz arkadaşlar. Ee, inşallah düzelir diyorum. Şu an altar birdeyiz arkadaşlar. dokuz on iki saat dokuz on üçte başladım sayıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, elle bütün goblinleri döneceğim. E, şöyle göstereyim. Üstümde de otuz iki K para var. otuz beş K oldu mesela. Arkadaşlar aslında ben burayı şöyle diyeyim, Genie ile denedim. Ama Genie ile denediğimdeki sıkıntı şu oldu. Genie kurduğum zaman Genie'nin hareket etmesi gerekiyor. Yani slot çok dağınık olduğu için gördüğünüz gibi, e, Genie'nin sürekli hareket etmesi gerekiyor. Ya da çok fazla mob beklemesi gerekiyor. O yüzden Genie farmı uygun bulmuyorum çok fazla burayı. Geleceksiniz, elle farm yapacaksınız. E, root'umuz da arkadaşlar beş K ve üzerine ayarlı bu arada. Bakalım inşallah güzel bir farm olacak arkadaşlar. Şu an sabah yeni uyandım. Direkt farm videosu çekmek istedim. D C problemi yokken inşallah sabahleyin D C olmuyor fazla diyorlar. İnşallah D C olmadan arkadaşlar şöyle tatlı tatlı güzel bir video çekerim. O yüzden öyle sesim falan kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Şu an sabah uyandım, direkt Knight'a girdim yani. Bugün inşallah Knight'ı oynayıp sabahtan ondan sonra derslere bakacağız. Şimdilik arkadaşlar bir kapatalım videoyu, bakalım ee, yarım saatlik süreçte tekrardan görüşürüz. Şimdilik arkadaşlar biz farmımıza devam edelim. En kötü üstümüzde olduğunda tekrar görüşürüz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Saatlik değerlendirmemiz için sizlerle birlikteyiz. Çok şükür ki D C yemedik şu ana kadar. Gördüğünüz gibi e, slotta arkadaşlar üstüm neredeyse tamamen doldu gibi bir şey. E, bayağı bir şunlar ağır abi, beş kilo goblinler maalesef. bir buçuk K ediyor şimdi. O yüzden satmak da istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Yani çöpe atmak istemiyorum, satmak istemiyorum derken e, yarım saatte arkadaşlar şu an şöyle saati göstereyim size, kırk altı geçiyor. bir nokta iki M para kasmış olduk. Bayağı bence fena olmayan bir tutar. Şu ana kadar kasılmış, hiç de kötü olmayan bir tutar. Slot hakkındaki ana yorumlarım şu şekilde arkadaşlar. Yarım saatlik farmladığım kadarıyla.
Arkadaşlar slot eğlenceli bir slot öncelikle ama biraz yoruyor. Çok ayrık birbirinden gördüğünüz gibi. Bir oraya gidiyoruz, bir oraya gidiyoruz. Yani otopet e, olması güzel olur ama Genie kursak olmuyor. İnanın bir süre sonra e, sıkıntı oluyor. Yani A F K farm içinde ideal bir slot olduğunu ben fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Ama buraya nasıl yapmak lazım? Onu da söyleyeyim. Abi buraya e, Hyper Noah ve Yeşil Peri ile gelmek lazım. Yani o iki itemle gelinirse böyle ezik level'larda gerçekten tatlı bir farm slotu olabilir. Bu para Yeşil Peri ile nereden baksanız ikiye katlanır. Hyper Noah'la daha çok da katlanır. Tatlı paralar kasılabilir yani burada. E, Monster Stone Drop'u alamadık henüz ama e, bunu da alabiliriz diye düşünüyorum. Hani çünkü bu goblinler de bayağı şey. E, burada gerçekten Hyper Noah'la bayağı bir para kasılabilir diye düşünüyorum. Denemek lazım. Hatta e, bu eskiden arkadaşlar şeyler vardı, bilir misiniz? Eskiden dediğim ya hala var. E, Valkyrie set çekiyorsunuz abi. Noah bonus basıyorsunuz. İşte kanat çekiyorsunuz. Bütün e, çektiğiniz pus itemlerine Noah bonus basıyorsunuz. Full Noah bonus kombin çekerek e, Goblin'de farm yapıyorlar. Özellikle Hobgoblin'de e, farm yapan arkadaşlarımız var. O tarz farmlarda tabii ki tatlı olabilir yani. Full e, böyle Noah bonus kombi set. İnşallah ileride işe başladığımda böyle güzel para kazanırsam e, size o tarz böyle ekstrem şeyler de çekerim diye düşünüyorum kanalda yani. İnşallah bir iki yıla kadar. Böyle umurumda da olmaz yani. Maaşımı aldıktan sonra abi çekerim e, full pusumu. Ondan sonra bakarım keyfime yani. Öyle arkadaşlar, hayalimdeki şey o yani. İşe gireyim, işe başlayayım. E, kesinlikle full pus oynayacağım yani. Şöyle altı milyarın üstünde bir maaş alırsam inşallah. Kesinlikle arkadaşlar full artı full pus oynayacağım. Tatosuna kadar çekeceğim yani. Öyle oynayacağım. Hangi serverda oynarsam, oynarsam oynayayım. Öyle Noah bonuslu videolarda, farm videolarda yapacağım size. Gireceğim günde iki saat farm atıp çıkacağım oyuna. Yani gerçekten onun keyfi, şunun keyfi hiçbir şeyde yok yani, ne olursa olsun. Şu farmın keyfi hiçbir şeyde yok. Özellikle sabah böyle kahvemi yapıp e, farm yapmayı gerçekten çok seviyorum. Yani kahvemi içerken bir yandan farm yapmayı aşırı derecede seviyorum. Bu arada arkadaşlar buranın görevi var. E, bilmeyenlere de söyleyelim, güzel bir X P görevi var. E, altmış küsur level'larda açılıyor. altmış level'larda açılmasını da saçma buluyorum bu arada. Çünkü mobun level'ı çok düşük. Goblin Bouncer kırk beş level arkadaşlar, en güçlüleri. Bugbear'larda oldukça düşük level. Gördüğünüz gibi zaten fazla X P gelmiyor. X P de kasamıyorsunuz. Hani böyle char'ınızı zırt pırt level düşürmenize gerek kalmaz. Çünkü zaten char'ım kırk yedi level. Hepsinden para drop'u alıyoruz arkadaşlar. Kobold hariç bu arada. Kobold maalesef ki otuz iki level gözüküyor listede. Ee, o yüzden sıkıntı oluyor. Şimdi Gidip şöyle bir üstümü satayım sizlere. Şunu da toplasın. Köpükçüm neredesin? Köpük geldi. Köpüğümüz geldiğine göre şunları bir satalım. Bakın bir nokta üç M var üstümde şu an. Bakalım ne kadar gelecek. Yani şu goblinlerde e, iyi kötü para ediyor arkadaşlar. Root'umu da bir K'ya ayarladım. Aslında beş K yapsam daha iyiydi ama bir K'ya ayarladım. Şöyle gördüğünüz gibi fena da olmayan bir buçuk M paramız gelmiş oldu. Bir E P R yapalım üzerine. Ondan sonra slota gideceğim arkadaşlar. Ee, bu arada gerçekten arkadaşlar son zamanlardaki beğenileriniz, yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için, her beğeni için size teker teker teşekkür ediyorum. Bu arada neden üzerimizde ağırlık var? Ne ağırlık yapıyor üzerimizde? beş yüz otuz iki kilo gözüküyor üstümüz ama hiçbir şey yok üstümüzde. Allah Allah. İlginç. Benim e, sabah uyandığım için herhalde kafa gidik biraz. yirmi beş tane alalım şöyle. Şu şekilde gidelim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar beğenileriniz, yorumlarınız gerçekten çok e, bana moral destek veriyor. Sağ olun, var olun. Her zaman arkamda oldunuz bu zamana kadar. Kanalı bugünlere kadar siz taşıdınız her zaman. Ee, teşekkür ediyorum. Bu videoya da nokta dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah istediğiniz farm slotlarını, herkesin istediği farm slotunu en kısa zamanda Allah farmlamayı nasip etsin diyorum. Şu D C sorunu da bir an önce çözülsün. Bugün arkadaşlar otuz Mart Pazartesi. Ben bu videoyu otuz Mart Pazartesi atacağım. İnşallah şimdi montajını yapıp YouTube'a yüklemesini yapacağım. Sıkıntı olmazsa sizlere bugün videoyu atacağım. Videosuz bırakmak istemiyorum çünkü sizleri. En kötü salı günü atarım montajı yetişmezse. Neyse şimdilik yarım saatlik değerlendirmemizi bırakalım. Şimdilik size iyi seyirler arkadaşlar. Bakalım slota nasıl dönüyoruz. Hızlandırılmış bir şekilde görün. Farmın sonunda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, neyse ki farmımız bitti, öyle D C oldum. Allah'a şükür, adam uyuyordu herhalde sabah diye. Farmımız bitti, D C olduk arkadaşlar. Saatimiz on dört geçiyor. Bir dakika az oldu ama olsun. Şöyle satalım ki sizlerin huzurunda. Daha sonra Monster Stone aldık arkadaşlar, iki tane gördüğünüz gibi. O Monster Stone'lara gireceğim. Şöyle bayağı fena da olmayan bir getiri gelecek buradan da. Aynen iki M üç yüz K nakit oldu arkadaşlar. Bir saatlik farmda bir bus almış gibi düşünün. Burada Noah bonus olsa müthiş olur yani. Harbiden. Şimdi D C Flash alacağım arkadaşlar bankadan. Ondan sonra hemen Monster Stone'lara geçelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar ilk Monster Stone'umuz bu arada düşmek üzere. Neredeyse düştü sayılır. Evet düştü. Haydi bakalım bir drop artık. Monster Stone'lar bizi çok üzdü altarda. Harbiden çok üzdü. Yani drop istiyorum abi. Ne olursa olsun boş olmasın. Boş. Evet arkadaşlar, ikinci Monster Stone'umuz ve videoyu sonlandıracağız. Herhalde bir şey atmıyor. Yani Monster Stone'lar bize küsmüş. Bayağı küsmüşler. Atmıyor yani. Hissetmiyorum. Drop hissetmiyorum arkadaşlar. Hissedemediğim zaman drop'u alamıyorum. Yapacak bir şey yok. Atmayacak gibi. Evet, hissetmiyorum çünkü. Drop hissetmiyorum. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Goblin Farm'ı da bu şekildeydi. kırk yedi level'da Goblin isteklerinde geri çevirmeden burayı da farmladık diyorum. Ve arkadaşlar videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.